Fikret Bila sadece bir konser değildi. İzmir'in kurtuluşunun yüzüncü yıl dönümünde Tarkan'ın konserinden yansıyan manzara sadece bir konser görüntüsü değildi. Gündoğdu Meydanı'ndan yükselen ışık, yüz binlerle ifade edilen muhteşem kalabalık aynı zamanda iktidara yöneltilmiş bir direnç, bir itiraz ve dayatmalara karşı bir meydan okumaydı. Önce bu görkemli şöleni düzenleyen İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı Tunç Soyer'i, iktidarın Türkiye'yi sürüklemeye çalıştığı karanlığa karşı Atatürk'ün ışığıyla dimdik duran, şarkılarıyla, sosyal medya mesajlarıyla laik cumhuriyete sahip çıkan Tarkan'ı kutlamak gerekiyor. Böyle muhteşem bir konseri para almadan gerçekleştirmesi de olayın konserden ibaret olmadığını gösteriyor. Konserde takdir edilmesi gereken biri de kuşkusuz C H P lideri Kemal Kılıçdaroğlu'ydu. Görkemli kalabalığı siyasi bir zemin ve araç olarak görmedi. Kürsüye çıkmadı, kimseyi gölgelemedi, rol almadı. Ailesiyle birlikte mütevazı bir konuk olarak konseri dinledi. Kılıçdaroğlu'nun bu olgun tutumu da takdir gördü. Gelelim konserin siyasi anlamına. iki milyon kişinin katıldığı ifade edilen bu konserin ilk siyasi mesajı halkın Türkiye'ye giydirilmek istenen siyasal İslam kimliğini ve dayatılan yaşam tarzını kabul etmeyeceğidir. Bu konser iktidarın tarihten ve ders kitaplarından Atatürk'ü silme çabalarına karşı devasa bir karşı duruştur. Atatürk'e sahip çıkmadır. Onu bu halkın gönlünden silmenin, saçtığı ışığı karartmanın, açtığı yolu kapatmanın mümkün olmayacağını Türkiye'ye ve dünyaya haykırmaktır. Atatürk'ün devrimlerini, ilkelerini, laik cumhuriyeti, aydınlanmayı, modernleşmeyi, kadın erkek eşitliğini, insan haklarını sahiplenmedir. İktidarın Kurtuluş Savaşı'nı yok sayma, küçümseme, Atatürk'e karşı Vahdettin'i, Abdülhamid'i kahramanlaştırma, on beş Temmuz'u yirmi dokuz Ekim gibi gösterme, tarihini kendine göre yeniden yazma, keşke Yunan kazansaydı diyecek kadar şuursuzluk örneği verenlere arka çıkma çabalarını silip atmaktır. Kurucu öndere, kurtuluşa ve kuruluşa birlikte sahip çıkmaktır. Bu konser, festivallerin ve konserlerin tarikatların talebiyle iptal edilmesine, sanatçıların cezaevi atılmasına çok güçlü bir tepkidir. Gelelim Belediye Başkanı Tunç Soyer'in konuşmasına. Soyer çok güzel bir konuşma yaptı. Bu konuşmadan iktidar rahatsız oldu. İktidar sözcüleri Soyer'i hedef alan çıkışlar yaptılar. Oysa Soyer, Kurtuluş Savaşı'nın sadece işgal ordularına karşı değil, aynı zamanda İngilizlere teslim olmuş saltanat sahiplerine karşı verildiğini anımsattı. Soyer'in şu sözlerinin başka anlamı yoktur.
Yüz yıl önce bu toprakları yönetenler gaflet, delalet ve hatta hıyanet içindeydi. Gençleri, kadınları, çocukları hiç düşünmediler. Sadece saraylarındaki saltanatı korumak için tüm milleti ateşe attılar. Bu sözlerde bir yanlışlık yok. Kurtuluş Savaşı sadece işgal ordularına karşı verilmemiştir. Kurtuluş Savaşı aynı zamanda ülkenin anahtarını İngilizlere teslim eden padişah ve yandaşlarına karşı da verilmiştir. Saltanat ve hilafet isteyenlere bu amaçla İngiliz destekli isyan çıkaranlara karşı da verilmiştir. İngilizlere yaranmak isteyen Padişah Vahdettin'e ve Damat Ferit'e, Mustafa Kemal ve arkadaşlarına yönelik idam fermanlarıyla, ihanet ordularıyla, Anzavur, Şeyh Said gibi isyanlara karşı da verilmiş bir kurtuluş ve kuruluş savaşıdır. İzmir'deki Tarkan konseri göstermiştir ki, iktidar Atatürk'ü ve laik cumhuriyeti yok saydıkça ona alan sevgi ve bağlılık daha da artmaktadır. İktidar artık bu gerçeği görmelidir. Fikret Bila.